Pazarlaması için meslek olacak mı diyor Ensar.
Bahsetti. Evet. Kesin bu çok hızlı geçtim ama pillarlardan bir tanesi market acceleration. Bu ürünlerin markete nasıl satılması, şirketlerin bunları niye, dediğim gibi Walmart bunu nasıl aldı, nasıl satıldı Walmart'a bu? Bu kesin çok büyük bir market olacak. Yani bunu ne kadar iyi satışçı, marketingci arkadaşlar anlamaya başlarsa bu konuda müthiş bir satım şeyi olacak. İmkanları.
Peki şu anda AR/VR potansiyelinin yüzde kaçına ulaştık sence?
<clears throat> Şu anda daha yuvadayız. Şu anda çok başlangıcı. Ona göre şu anda girecek olan arkadaşlar 3-5 sene sonra bu konuşmayı hatırlayarak iyi ki girmişiz diyeceğine ben inanıyorum. Evet, Covid'in bunu hızlandıracağı, bu 2-3 sene sonra zorla gireceğimiz yerleri şimdiden insanların çok daha hızlı bir şekilde bu virüs vücuttan çok beyindeki buzulları eriteceğine inanıyorum. Çok daha hızlı bir şekilde ve bu sanal ortamların hızlanacağı bir opportunity olacak. Umarım hepimiz sağlıklı bunu geçirebilirsek.